Bakmaya gideyim. Kaynana. Kaynana uyan artık ya. Bir saattir uyuyorsun. Kaynana.
Sus gelin.
Hadi yemek hazırlayacağım.
Bana ne?
Yemeyeceksin mi?
Yemeyeceğim sana.
<laughs>
Allah.
Neyse. Ben o zaman seni uyandırmaya gidiyorum. <laughs> Babaanne.
Bak çakarım.
Babaanne.
Git sen yemeği hazırla.
Tamam babaanne. Oh, kızartma yaptım. Kızartma yaptım babaanne. Babaanne.
Allah Allah, ben gidiyorum.
Babaanne dedim. Babaanne. Babaanne.
Hı.
Babaanne dedim.
Hı.
Ne yiyeceksin?
Hıyar. Hıyar yiyeceğim.
Hıyar yemek değil, kızartma yemek.
Bak şimdi hıyar.
<laughs> Babaanne.
Ne?
Oyun oynayalım mı? Televizyona bakalım mı?
Haberler açacağım.
Ya ne haberleri? Ar ar Arkadaşlar haberleri gösteriyorum.
Zaten bu tartışma başladığı zaman bu, bu meseleyi tartışacağı yer,
Babaanne ya.
meclistir. Yani
Bu kaynanalık ne?
mecliste tartışmanın yolu nedir?
Dişim daldı.
Ay.
Sıkıldım.
Ne açacağım babaanne? <laughs> Babaanne nereye kaçıyorsun?
Beni takip etmesene.
Sıçacağım mı yoksa? <laughs> Babaanne yüzüme kapatma. <laughs> Yüzüme kapatma arkadaşlar.
Ne istiyorsun?
<laughs> Babaanne. <laughs> Babaanne dedim. Anne ya. Şey oynayak mı? <laughs>
Kitabın içi yok.
Babaanne işte tavla oynayak gel. Eğlenirsin tavlayla. Babaanne tavlayla eğlenirsin <laughs> dedim.
Şimdi beni izle.
Tavlayla evlen tamam mı sen?
Şuraya geç.
Tamam babaanne.
Beni çek. Tamam mı? Işığı açalım. Şimdi.
Ya götünü mü çekiyorsun babaanne?
Ya.
Kamera bulanıklaştı.
Bir hıyar yok.
Babaanne. <laughs> Babaanne. <laughs> Babaanne işte.
Aa.
Tamam oynayacak keyfin gel. Kendine gelsin.
Ben bekle burada.
Tamam. Okey.
Bekle burada dedim.
<laughs> Babaanne. Babaanne. <laughs> Babaanne.
Gelme.
Tamam babaanne.
Ne yapıyorsun?
Buradayım baba. Yüzük mü aldın bana?
<laughs> Hayır. Ne sana yüzük alayım? Hıyar aldım kendime hıyar.
Gelinin evlenmiş evlenmiş. Yüzük bile almıyorsun ona.
Tü tü tü.
<laughs>
Maşallah. Benim gelinim ne kadar salakmış.
Yüzük değil, bilezik alsaydın altın iyi olurdu.
Bak şimdi uçan tekme geliyor.
<laughs> Babaanne. Şaka yapıyorsun. Ben biliyorum seni.
Git istediğini aç.
Açmayacağım.
Aç.
Açmayacağım. Açmayacağım, açmayacağım. Babaanne açmayacağım.
Ben lavaboya gidiyorum.
Tamam sen de sıçmaya. Ay.